Değerli arkadaşlar, bugün size anlatacağımız para bin dokuz yüz altmış sekizin on kuruşudur. bin dokuz yüz altmış sekizin on kuruşunda neler görülmektedir arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış sekizin on kuruşunda başak resimleri görülmektedir. bin dokuz yüz altmış sekizin on kuruşunda arkadaşlar. Bu paramız Türkiye Cumhuriyeti içerisinde basılan, e, altmış, altmış yıllarına ait bir paradır. yetmiş beş yılına kadar basılmışlardır arkadaşlarım. Bu paranın basılmasındaki amaç çiftçilere hitaben basılmış olan bir paradır. Adnan Menderes döneminin, Adnan Menderes'ten sonraki dönemde olan bir paradır. Adnan Menderes dönemine ait bir paradır. Bu paramızı incelediğimizde burada başaklı on kuruş görmekteyiz. Başak on kuruş ve bakırdır para. Arkasını çevirdiğimizde arkasında Türkiye Cumhuriyeti'ni görmekteyiz ve burada bir ay yıldız, hilalli ay yıldız görmekteyiz. Ve arkasında bir çiç-, altında bir çiçek desenini görmekteyiz arkadaşlar. Bu paramız yedinci emisyon on kuruş olarak tedavül görmüştür. Paramızı, e, başından sonuna kadar incelediğimizde, e, paramız budur arkadaşlar. Renginin böyle olmasından mütevellit bu paramız bakırdır. Bakır paralar genellikle renkleri mu-, renkleri kahverengi olur. Kahverengi olan paralar, şunu unutmayın ki e, bakırdır. Bakır paralar arkadaşlar kararmaya müsait olan paralardır. Ee, bu paramız bakır olduğundan dolayı rengini karartmaktadır arkadaşlar. Bir bakır olan paralar bir yerlerle temas ettiği zaman kararma yapar. Görmüş olduğunuz gibi para incelediğimizde burada tarihini, burada bir çiçek motifini, çiçek motifi dediğimiz burada bir başak resmini görmekteyiz. Ve burada on kuruşunu görmekteyiz. Yanlarını çevirdiğimizde parada herhangi bir tırtık mırtık göremem, görememekteyiz. Görememekteyiz arkadaşlar. Bu paramız Türkiye Cumhuriyeti içerisinde basılan, e, a, altıncı emi-, aha, yedinci emisyon demişim, pardon. yedinci emisyon bir pa-, para değil. yedinci emisyonlar daha sonraki basılan paralardır. Bu altıncı emisyon bir paradır. altıncı emisyon para, para olduğu için bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar basılan paralar altıncı emisyon paralar olarak tedavül olmaktaydı. Sadece Türkiye Cumhuriyeti içerisinde basılan, e, on lira, küçük on liramız sadece yedinci emisyon olarak tedavül gördü. bin dokuz yüz seksen, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz sonrasındaki basılan paralarımız tamamen yedinci emisyon paralar olarak tedavül görmeye başladı. Bu paramız bin dokuz yüz altmış sekiz yılının on kuruş olarak tedavül gördü ve rengi çevirdiğimizde genellikle bu paralar daha, tarihleri biraz daha eski olduğu için on, on beş, yirmi civarında gitmektedir temizliklerine göre. Bu paramız Çok temiz e, olursa, yani çil olursa tanesi yirmi yirmi beş liraya kadar çıkar. Tarihleri eski olan ama temizleri beş, on, on beş civarında gitmektedir arkadaşlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bakır olarak üretilen paralarından bir tane de arkasında Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır arkadaşlar. Evet, yedinci altıncı emisyon bir para grubudur. Onun için bugünkü incelediğimiz paralardan bir tanesi altıncı emisyon on kuruş inceledik. Bakır on kuruş inceledik arkadaşlar. Detaylı inceledik. Önünde arkasında neler olduğunu inceledik. Koleksiyonumuzdaki bir diğer parayla görüşmek üzere. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.